Fazla soru sormaya gerek yok. Sadece tek bir soruyla Osman abiyi sabaha kadar dinleyebiliriz. Ne olacak bu Galatasaray'ın hali desek yeter burada.
Onu kaderine terk edelim. Allah iyilikler nasip etsin ama görünürde pek hayra alamet işler yok. Ee, yakın bir sürede iki üç sene içinde inşallah Galatasaray ikinci Lig A grup kırmızı grubunda görmeyiz. Çünkü o iddialı değilim ama benim, benim görüşlerim bu.
O kadar iddialı bir açıklama.
bin dokuz yüz yetmişte başladım gazeteciliğe, kırk dördüncü senem. Ee, çok şeyler gördük. Ee, köprülerin altından çok sular geçti. Ee, burada hepsi birbirinden değerli Türk ekonomisine, Türkiye ekonomisine katkıda bulunan kuruluşların mensupları, belki, e, ön saflardaki insanları da var. Onlar da çok iyi biliyorlar ki, e, paranın olmadığı yerde mutluluk da yok. Galatasaray bugün bir nokta sekiz, bir milyar sekiz yüz milyon T L borcu var. Şimdi yeni şeyler çıktı. Konsolidasyon. İşte şirketlerden oradan alacak verecek hepsini topluyor. Aradaki farkı borç olarak gösteriyor. Ama ben Kemal Onar'ın talebesiyim. Bu işlerin piri üstadıdır. Borcum borçtur. Ben beyefendiden yüz lira borç aldığım vakit ona yüz lira borcum var. Alacağım yirmi lira Selçuk'tan var, on beş lira Ceyhun'dan var da ben oraya borcumu ödemeyeceğim. O yüz lira benim borcum var. Yani Galatasaray